Hiç İslam'ı anlatmak uğruna bir hakaret yediniz mi? Size birileri bir yumruk attı mı? Sizin o kıymetli bedenleriniz Efendimizin mübarek bedeninden daha mı kıymetli? Hiç on gün boyunca aralıksız moraliniz bozuldu mu? Neden anlamıyorlar? Neden anlatamıyorum diye. Sizin moraliniz Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek moralinden daha mı kıymetli? Sizin bizim evlerimiz, uykumuz onun rahatından daha mı kıymetli? Taif'te yürürken sağdan taşlıyorlar Osman abi, soldan taşlıyorlar, önden arkadan taşlıyorlar. Dizlerinin altı ayakları komple kan oluyor, Zeyd bin Harise önünde siper oluyor. Sen hiç İslam uğruna bir taş yemeyi göze aldın mı acaba? Dayı oğulların tarafından taşlatıldın mı hiç?